Şimdi kırk bir Ya Şekur zikrine geçelim. Konuya geçmeden önce şöyle videoyu beğenin arkadaşlar. Diğer kardeşlerimize de bildirim gitsin. Evet, bir bardak suya kırk bir kere Ya Şekur okursak neler olur? Öncelikle birlikte yapmak isteyenler varsa yoruma hazırız yazsınlar. Bir bardak su alın arkadaşlar. Yanınıza bir bardak su alın. Evet, bir bardak su alanlar hazırız yazabilir. Eyvallah, tamamdır. Yavaş yavaş geçelim tarife. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Sonra kırk bir kere Ya Şekur okuyacağız. Benimle birlikte sizler de tek- tekrarlayın inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şekuru Celle Celaluhu. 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 Ya Şekuru Celle Celaluhu.
Evet, okuduk arkadaşlar. Şimdi suya şöyle hafif üflüyoruz. Ondan sonra o suyu arkadaşlar üç yudum için öncelikle. Sonra bu su ile gözleri zayıf olan kimse o suyla gözlerini ovarsa gözlerindeki zayıflık gider. Şöyle göz bölgenize serpiştirin o suyu. Göz bölgenizdeki zayıflık gider. Allah'ın izniyle gözlere şifa gelir. Gözleri iyi görmeyenler bunu yapabilir. Bakın çok önemli. Gözleri iyi görmeyen kardeşlerimiz veya gözleri yanan, batan, sürekli göz rahatsızlığı yaşayan kardeşlerimiz varsa bir bardak suya kırk bir defa Ya Şekur ismini okurlarsa ve o okudukları su ile, tabi kırk bir Ya Şekur okuyunca kırk, e, suya üflüyorsunuz hafif. O su ile göz bölgenizi ovarsanız, su masajı yaparsanız, şöyle suyu yedirirseniz göz bölgenize, Allah'ın izniyle ne olur? Gözleriniz kuvvetlenir, daha iyi görmeye başlar. Gözlerde yanma, kızarıklık gibi sıkıntılar Allah'ın izniyle kaybolur arkadaşlar. Yiyecek ve içeceğe serpilirse bereketli olur. Mesela ayran yaptınız, bir sürahi veya aldınız marketten. O ayranın içine serpin, ayran bereketli olur. Başka içecekler varsa, komposto gibi içecekler falan, onlara da yaptığınızda bereketli olur. Çabuk bitmez. Bu arada yayında olan arkadaşlar şöyle videomuzu bir beğenelim. yüz kırk iki kişiyiz. seksen bir beğeni var. Beğeni sayısı da şöyle bir yüz elliyi falan geçsin arkadaşlar. Şimdi bu kırk bir defa Ya Şekur okuyunca başka neler neler oluyor? Onlara bir bakalım. bir. kırk bir kere Ya Şekur okunan su içilirse bedeni afiyet bulur. iki. Bu sudan içilirse kişinin üzerindeki tembellik gider. üç. Vücudundaki ağırlıklar kalkar. Bakın bu çok önemli bir konu. Vücudumda ağırlık var, sabahları kalkamıyorum, zor uyanıyorum diyen kardeşlerimiz mutlaka buna başlasınlar. Vücudundaki ağırlıklar belli bir zaman sonra tamamıyla kalkmaya başlar. Yani hafiflik hissetmeye başlar.
dört. Kalbi ferahlatır. Bu zikir, Ya Şekur zikri kalbi ferahlatır arkadaşlar. Bunu her gün yapın. Kalbiniz, bedeniniz, ruhunuz öyle hafifler ki bunu zamanla zaten sizler göreceksiniz. Diğerini zaten söylemiştik. Gözleri zayıf olan kimseler yaptığı zaman, göz çevresine sürdüğü zaman gözleri sağlamlaşır, daha iyi görmeye başlar gibi gibi bir sürü faydası var arkadaşlar. Yiyeceklere, içeceklere serpiştirdiğiniz zaman bereket öylesine artıyor ki, mesela evinizde yiyecekler olan kileriniz vardır. O kilere serpiştirin, oradaki yiyecekler bereketlenir. Bozulmaya yüz tutmaz kolay kolay. Yani Ya Şekur, Allah-u Teala'nın Ya Şekur ismi Celili devreye giriyor arkadaşlar. Hem burada şükür var. Ya Şekur şükürden geliyor aynı zamanda. Bizler için aynı zamanda şükrümüzü de ifa etmiş oluyoruz. Bu zikri okuyarak, bu sudan içerek şükrümüzü de ifa ediyoruz arkadaşlar. Yerine getir- getirmiş oluyoruz. Bunu da unutmayalım. Evet. Kaç kişi suyla birlikte yaptı şu an arkadaşlar yayında olup da kaç kişi su hazırladı, suya okudu benimle birlikte? Herhalde bir vardır otuz kırk kişi diye düşünüyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Şu ana kadar sekiz kişi yapmış herhalde. Evet, oğluma yapsam olur mu? Tabii ki de. Yani bu suyu yapın. E, gün boyu içtiğiniz sürahiye de dökebilirsiniz. Bütün ev halkına iyi gelir. Evet, şu an on beş falan oldu herhalde yapanlar. yirmiye doğru gidiyor. Evet, bunu bütün ev halkı da içebilir. Sürahilere dökün arkadaşlar. Herkes faydalansın.
Evet, başka bu konuyla ilgili sorusu olan var mı arkadaşlar? Yorum kısmına bakıyorum şu an. Evet, yaklaşık bir on beş yirmi kişi yapmış. Nebahat Hanım da yapmış. E, Sevinç Hanım da yapmış. Evet, yirmi kişiyi buldu. Şu an geçti hatta. Maşallah. Diğer arkadaşlarımız da inşallah e, gün içinde mutlaka yapsınlar. Bir bardak suya Eûz Besmele çekip kırk bir defa Ya Şekur Celle Celaluhu okursanız bedeni afiyet bulur, tembelliği gider, vücudundaki ağırlık kalkar, kalbi ferahlar, gözleri zayıf gören kimse o suyla gözlerini ovarsa gözlerindeki zayıflık gider, yiyecek ve içeceğe serpilirse bereketli olur. Evet, Nevzat Akyol, Nevzat abi eyvallah iki kişi uyguladık diyor. Maşallah, Rabbim kabul etsin, şifa olsun hepinize. Minel Gülbiçim okudum sizinle beraber. Şifa olur inşallah hocam diyor. Amin, inşallah şifa olsun. Rabbim cümlemize şifa ihsan buyursun. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Yine bu konuyla ilgili sorusu olan olursa yayından sonra videonun yorum kısmına yazabilir. Orada cevaplarız inşallah. Evet, akşam saat dokuz gibi falan veya daha da erken olabilir. Yeni bir canlı yayında yeni bir zikir seslendirmesi suya tabi, bir bardak suya yine çok önemli olacak arkadaşlar. Hepinizi akşamki yayına da beklerim. Rabbim makbul buyursun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Rabbim bu kırk bir Ya Şekur ismi celiliyle şifalanmayı hepimize, hepinize nasip eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.